Bugünkü vaazımızda da şu konuya değineceğiz.
Bir kitaptan çok sevdiğim bir paragrafı bir not defterine yazmıştım.
Sevgili cemaat, bu defter benim hayatımda çok önemli bir yer tutar. Bu defter bana çok saygı duyduğum bir hocamdan kalmıştır. Medine'de bir bayram sabahı. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sokakta oynayan çocukları görür. Aralarında bir çocuk vardır ki diğer çocuklardan ayrı bir yerde duruyor ve ağlıyordur. Sevgili Peygamber Efendimiz, çocuğum seni böyle ağlatan nedir diye sorar. Çocuk, efendim herkesin annesi babası var ama benim yok diye cevap verir ağlayarak. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz çocuğun başını okşayarak, evladım ister misin babam ben, annen Ayşe, ablam Fatma, Ali de amcan olsun der. Çocuk sevgili Peygamberimizin gözlerine sevinçle bakarak haykırır. Sizi şimdi tanıyabildim ey Allah'ın Resulü, nasıl istemem der.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatına kadar yanından ayırmadığı bu çocuk bir gün sokakta şen şakrak oynarken arkadaşları ona der ki, sen daha önce hep mutsuzdun, ağlayıp duruyordun. Şimdi ne oldu da böylesin diye sorarlar. Çocuk, daha önce yetim ve öksüzdüm. Şimdi Peygamberimiz babam, Ayşe annem oldu. Fatma ablam, Ali de amcam oldu cevabını verir. Ve bütün çocuklar imrenerek keşke biz de senin gibi olsaydık derler.